Bir süredir geliyor diyor. Siz katılıyor musunuz yazının bu girişine? Sonra bir sorum daha olacak Serdar Turgut'un yazısıyla ilgili.
Efendim şimdi ben müsaade ederseniz bardağı dolu yanından alayım. Şöyle arz edeyim durumu. Şimdi efendim Türk ekonomisinin bugün için en önemli sorunu cari açık sorunudur. Cari açık nedir?
Evet.
Döviz açığı sorunu. Eğer hükümet döviz açığını kapama çabasında ise, kapamaya niyetlenir ise dolar fiyatı yükselir yahut faiz fiyatı yükselir. Yahut ikisi birden yükselir.
Evet.
Ama görülüyor ki o da ekonomiyi sarsar. Yani ekonomiyi çökertir demiyorum ama ekonomideki yeni bir yapılanmaya neden olur. Ama anlaşılan şu ki Merkez Bankası Başkanı'nın son ifadelerinden anlaşılan şu ki hükümetimiz bu cari açığın üzerine önümüzdeki yılda gitmek istemiyor. Cari açığı bu şekilde sürdü, önümüzdeki yılda korumak niyetinde. Bu demektir ki önümüzdeki yıl hükümet döviz fiyatının artmasını, faiz fiyatının artmasını önleyecek yahut da buna sebebiyet verecek politikalardan kaçınacak. O zaman önümüzdeki yılda ekonomide büyük bir sarsıntı beklemek fazla kötümserlik olur gibi geliyor. Çünkü belli bir büyüme ivmesiyle bu yıla girdik. Yani Aralık geçen yılın 2011 yılının bu hızlı büyümesi birdenbire pat diye durmaz. Ekonomi birdenbire pat diye çökmez. Nasıl olsa bu büyüme belli bir hızı yavaşlasa da devam eder. Onun için ben 2012 yılında çok kötümser senaryolara gönlüm yatmıyor.
Peki.
Onu size belirtmek istedim.
Sayın Uras, şimdi başlık böyle, detaylarda bazı bilgiler var ama son peki ne olacak, çöküş yaşanacak mı sorusuna kesin hayır cevabını veriyor Serdar Turgut. Şimdi telefon hattımızda onu dinleyelim biraz daha sonra bize ekonominin diğer rakamları bize ne anlatıyor? İşte halkımız hayatından memnunken felaket tellallığı mı yapıyoruz diye soruyorsunuz ya siz. Onun detaylarını da konuşacağız ama evet Serdar Turgut şu anda telefon hattımızda.
Evet efendim.
Sayın Turgut merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, merhabalar.
Şimdi Başbakan Erdoğan'ı bekleyen büyük tehlike başlığı adı altında aslında
Söylediklerine tamamen iştirak ediyorum. Yapısal bir değişime ihtiyaç var. Yapısal değişim